Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle misket labirentimizi oynayacağız. Burası şey başla, burası da bitir. Ben misket yerine e, böyle mıknatıs kullanıyorum. Şimdi başlata koyuyoruz. Bir de e, şu deliklerden kaçarsa şurada şeyimiz var. Buradan alabiliriz. Altında şey var. Sonra e, bir de kaybediyoruz. Ama bir de hakkımız var. Ben koydum ve başladım. Şöyle. Kaybettim. <laughs> Oo, burada kaybediyorum. Sıvı sıvı savaşlar, sıvı sıvı savaşlar, sıvı sıvı savaşlar. Sıvı sıvı savaşlar diyorum. Hep dilime takılıyor. Bitirdim. Bir tane kazandım. Şimdi e, ikincisini yapıyorum. Yine kaçtı. Bir şey olmaz ama burada bir tane daha var. Bu sefer gerçek misketle yapalım. Şöyle. Hemen şey yaptık. Bu arada arkadaşlar bu misketlerle neden yapıyorum biliyor musun? Şurada şöyle gidiyorum ya, burada böyle. Şurada ince olsun diye yapıyordum ama kaçmıştı o. Kaçmıştı kaçmıştı. Bakalım kaç tane kaçacak. Evet. Misketimizi koyalım. Hop hop hop. Bu azıcık daha kalın olduğu için böyle oluyor. Yalçın gelmiyor. Seni istemiyor bir. Bir tane misket istiyor da bu gerçek misket, mıknatıs değil. Hop. Öbür mis misket de içeride şey yapıyor, yalvarıyor beni çıkar diye. Ben şurada kalmıştım. Kaldığım yerlerden yapıyorum. <laughs> Hop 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 hop. Eyvah. <laughs> Bir iki tane birden de yer beklemiyordum. Arkadaşlar finish'e geldim. Ay gelemedim, çıktım. Hemen şuradaydım şöyle gel. Ya labirent dedik, labirenttir. Evet, finish'e geldim. Kazandım. Herkese bay bay. Arkadaşlar.